Annem iki tane dedi, ben kaç tane getirdim?
Ha, şöyle üstlerine batır.
20 saniye yapmayı
Tamam ya.
80 saniye yapmayı unutmuşum.
Anne, o zaman yemem.
O zaman bırak.
Ben yerim vallaha. Nerede çubuklar?
Çubuk nerede çubuk? Şurada.
Nerede?
Masada.
Hı.
Hadi patatesini falan ye.
Bebek arabam nerede? Bebek arabam nerede?
Saat 11 mi Ebrar?
Anne. Anne benim.
Büyük olan 12'ye geliyor, diğeri küçük olan 11.
Anne benim bebek arabam nerede?
Ne bileyim kızım. Ondan ben takip ettim.
En son buradaydı. Ama.
Alta gitmiştir.
Ha?
Alta bak.
Anne yerde ne arasın?
Dışarı bak.
Ayakta duruyordu.
Dışarı bak, belki babam dışarı koymuştur.
He.
Yoruldum. Ellerimle yaptım.
Vallahi da dışarıya koymuş. O zaman bunun yine piti örtüsü oldu. Şu bebek de uçsun bir. Abla guk guk diye içme. Canım çek.
Seni gok koklayacağım şimdi. Çok güzel.
Ben hala çocuk seviyorum.
Telefonun artık bir şarja takılması lazım.
Tamam. Bay bay arkadaşlar.